Ahmet öğretmen 1'den 100'e kadar doğal sayıların yazılı olduğu sayı kartını öğrencilerine verip bu karttan istedikleri bir sayıyı seçip yuvarlak içine almalarını istiyor. Tamam. Ahmet öğretmen daha sonra öğrencilerinden seçtikleri sayı ile asal sayı çarpanları aynı olan, bakın öğrencilerinden seçtikleri sayı ile asal sayı çarpanları aynı olan doğal sayıların yazılı olduğu kutucukları kırmızıya boyamalarını istiyor. Buna göre kart üzerinde 90 sayısını seçip yuvarlak içine alan bir öğrenci kaç adet kutucuğu kırmızıya boyamıştır diyor arkadaşlar. Bu sorumuzun çözümünde kullanacağımız şey nedir? Asal sayı çarpanlarını bulmak. Hangi sayının asal sayı çarpanını bulacağım? 90 sayısının. 90 sayısının asal sayı çarpanları nedir arkadaşlar? 90'ı 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 değil mi? Şimdi asal sayı çarpanı 2 var, 3 var ve 5 var değil mi? 90 ile aynı asal sayı çarpanına sahip olan en küçük sayı nedir? 5 çarpı 3 15, 15 çarpı 2 ne olmuş oluyor arkadaşlar? 30 olmuş oluyor değil mi? Dolayısıyla 30 en küçük sayı. 60 da bu 30'un katı olduğu için yine aynı şekilde 2, 3 ve 5 asal sayı çarpanlarına sahiptir arkadaşlar. Yani 90'ı seçtikten sonra kaç tane sayıyı kırmızıya boyayacak? 30'u ve 60'ı ve dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkı 2 olmuş olur arkadaşlar.